Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu gastronomi ve turizm sektörüne deneyimli profesyoneller yetiştiriyor. Yüksekokul Müdürü Profesör Doktor Murat Yeşiltaş, turizm sektöründe iyi bir yer edinmek isteyen tüm öğrencileri Yüksekokula davet etti. Yükseköğretim Kurumları sınav sonuçlarının açıklanmasının ardından üniversite adayları için tercih süreci başladı. Gastronomi ve turizm sektöründe deneyim sahibi olmak isteyen adayların ilk sıralarında beş yıldızlı tesislerde uygulamalı eğitim olanağı sunan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu geliyor. Türkiye'de ilkler arasında bulunan altı artı iki uygulamalı eğitimin verildiği Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu'nda dünya mutfakları, Osmanlı mutfağı, pastacılık, hamur işleri gibi derslerin verildiğini aktaran MAKÜ Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Murat Yeşiltaş, MAKÜ Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu, turizm işletmeciliği ile gastronomi ve mutfak sanatları lisans bölümleri ve bunlara bağlı olan yüksek lisans programlarından oluşuyor. Öğrencilerimiz uygulamalı eğitimlerini iş yeri mesleki eğitimi kapsamında sektörde yapabildiği gibi üniversite içerisinde bulunan Lavanta Tepesi Otel'de de yapabiliyor. Dersler deneyimli hocalar nezaretinde yürütülüyor ve öğrencilerimiz elde ettiği deneyimler sayesinde sektörde rahatlıkla iş bulabiliyor. Turizm sektöründe yabancı dil son derece önemli. Zorunlu yabancı dil eğitimi kapsamında İngilizce, Almanca ve Rusça eğitimleri veriliyor. Bu anlamda Yabancı Diller Yüksekokulu'yla yakın temas içerisindeyiz. Yüksekokulumuzdan mezun olan öğrencilerin uygulamalı ders eksiği bulunmuyor. Sektöre gittiklerinde herhangi bir eksiklik ya da aksaklık yaşamıyor. Bunun en önemli teminatı da sektör deneyimi olan sektöre yetkin hocalarımız ve öğretim elemanlarımızın bulunması dedi.
Okulumuz turizm işletmeciliği ve gastronomi ve mutfak sanatları lisans bölümü, bunlara bağlı olan yüksek lisans programlarından oluşmaktadır. Bu programlarda altı lisans programlarında altı artı iki uygulamalı eğitim sistemi uygulanmakta, eğitim modeli uygulanmakta. Bu süreç içerisinde öğrencilerimiz uygulamalı eğitimlerini iş yeri mesleki eğitimi kapsamında sektörde yapabildiği gibi üniversitemiz içerisinde bulunan Lavanta Tepesi Otel'de de yapabilmektedir. Buna ilaveten yüksekokulumuzda her iki bölümde de staj eğitimi zorunlu olarak uygulanmaktadır. Bu altmış günü kapsamaktadır. Dolayısıyla dördüncü sınıf öğrencileri bir tam yılını sektörde uygulamalı eğitim olarak geçirmektedir. Aynı zamanda eğitim süreci kapsamında üç yıl boyunca öğrencilerimiz uygulama mutfağında eğitimlerini yapabildiği gibi Farklı dersleri, mesela sektörel uygulama gibi dersleri de Lavanta Tepesi Otel'de e, yürütmektedir. Yüksekokulumuz gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde dünya mutfakları, Osmanlı mutfağı, e, pastacılık, e, hamur işleri gibi e, farklı dersler bulunmaktadır. E, bu dersler ilgili e, deneyimli hocalar nezaretinde yürütülmekte ve öğrencilerimizin elde ettiği e, buradaki deneyimler sayesinde sektörde e, çok rahatlıkla mutfakta iş bulabilmektedir. İlaveten dersler sürecinde öğrenciler yapmış oldukları e, uygulamaları e, ya da yemekleri e, bizim kendimize ait olan yine yüksekokulumuz bünyesinde bulunan kitap kahve kafeteryasında satışa sunmakta. E, bu esnada e, ilgili ders kapsamında öğrencilere müşteriler ders, e, notlar vermekte. E, bu notlar hocaların nezaretinde tekrar öğrencilerin geçme ya da kalmasında değerlendirilmektedir. Bunlara ilaveten yüksekokulumuzda zorunlu olarak İngilizce dersi uygulanmakta. E, yabancı dil olarak ilave ikinci ve üçüncü yabancı dil, Almanca, Rusça gibi e, eğitimler verilmektedir. E, yüksekokulumuzdan mezun olan öğrenciler eğer gastronomi ve mutfak sanatlarını tercih etmişse mezun olduklarında almış oldukları e, deneyimler sayesinde mutfaklarda şef olarak çalışmaktadır. Turizm işletmeciliği bölümünü tercih edenlerse e, orta düzey yönetici olarak başladıkları işlerinde genel müdürlük düzeyine kadar yükselebilmektedir. E, tabii ki yüksek e, okulumuzda yabancı dil eğitimine ekstra bir önem verilmektedir. Bu anlamda Yabancı Diller Yüksekokulu'yla yakın bir temas içerisindeyiz ve e, bu anlamda oradan gelen e, alanında uzman, e, doktora düzeyine sahip e, hocalarımız yabancı dil eğitimini vermekte. E, bu anlamda yeterli çalışan öğrenciler, bu işe e, gönül veren öğrenciler sektörde iyi bir yabancı dil bilgisiyle e, çok rahatlıkla hizmet etmektedir. Buna ilaveten biz e, şunu da rahatlıkla söyleyebiliriz ki yüksekokulumuzdan mezun olan öğrencilerin uygulamalı eksiği, ders eksiği bulunmamakta, e, sektöre gittiklerinde herhangi bir eksiklik ya da aksaklık bulunmamaktadır. Bunun en e, önemli teminatı da e, sektör deneyimi olan, sektöre yetkin e, hocalarımızın, öğretim elemanlarımızın bulunmasıdır.
Öğrencilere verilen uygulamalı eğitimin yanında ünlü şeflerle ya da yöneticilerle öğrencileri buluşturduklarından söz eden Yüksekokul Müdürü Profesör Doktor Murat Yeşiltaş, eğitimlerini tamamlayan öğrenciler yetenekli, yetkin, beceri düzeyi yüksek kişiler olarak mezun oluyor. Sektörde iş bulmak gibi bir zorluk oluşmuyor. Deneyim sahibi olmak isteyen ve turizm sektöründe iyi bir yer edinmek isteyen öğrencilerimizi MAKÜ Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu'na bekliyoruz dedi.
Dönem içerisinde farklı düzeylerde e, şefleri ya da yöneticileri e, okulumuza davet ederek öğrencileri sektörle bir çeşit buluşturmayı da yap, yapıyoruz aynı zamanda. E, bunun en önemli faydası bize, daha doğrusu en önemli katkısı ise Antalya e, ya da Fethiye gibi turizm bölgelerine yakın olmamız. E, bu yakınlık bize e, oldukça fayda sağlamakta. Buradaki yöneticileri öğrencilerle buluşturuyoruz. Onların da deneyimlerinden faydalanıyoruz. Dolayısıyla hem üniversitemiz içerisinde bulunan Lavanta Tepesi Otel, Hem üniversitemiz yüksekokulu'na ait uygulama mutfağı hem de üniversitemiz içindeki laboratuvarlar hocalarımızla bütünleştiğinde yetenekli, yetkin, beceri düzeyi yüksek öğrencileri mezun etmiş oluyoruz. Bu anlamda mezun alan öğrencilerimizin sektörde iş bulmak gibi bir zorluğu oluşmamaktadır. Deneyim sahibi olmak isteyen ve turizm sektöründe iyi bir yer edinmek isteyen öğrencilerimizi Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu'na beklemekteyiz.